Otobüs geliyor, hadi ben öpeyim seni. Ben geldim. Hadi bu bizi kesin sevgili olduk sanıyor. Alo Ebru. Ya bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Hani bir şeyler yaşadık falan ama hani haber vermene gerek yok. Biz sevgili değiliz yani.
Aman iyi tamam ya.
Ama bak şu anda sevgiliymişiz gibi trip atıyorsun güzelim. İyi günler, ben şu elektrik faturasını yatıracaktım ama. Ya of Ebru ne yapıyorsun güzelim? Öyle yatırılır mı fatura? Biz sevgiliymişiz gibi yatırma şu faturayı. Şöyle verirsen aramızda bir şey olmadı anlaşılır yani.
E ne yaptınız Mertcan'la anlatsana.
Ya işte ona gittik, böyle bir şeyler yaşandı falan.
E var mı devamında bir şeyler?
İlişki milişki yok devamında çünkü Ebru'yla sevgili değiliz. Kendisine herhangi bir şeyin sözünü vermedim. Tamam. Ha, ben gittikten sonra arkamdan sevgiliyük derse iki elin vallahi yakanda olur, haberin olsun, buraya yazıyorum ha.